Merhaba arkadaşlar, YAPYAP kanalının korkunç formatı Zifiri Karanlık'a hoş geldiniz. Biliyorsunuz Zifiri Karanlık'ta her hafta bir arkadaşımızı tamamen karanlıkta bir Zifiri Karanlık'taki odanın içerisine alıyoruz. Ve elleri bağlı şekilde üç tane akvaryumun içerisinde olan şeyleri e, bulmasını istiyoruz arkadaşımızdan. Ben de onu zaten evet, hayır diye yönlendiriyorum. Ve arkadaşımız ki bu hafta bu Okaner olacak bu kişi, ellerinin bağlı olduğu kilidin anahtarı bir akvaryumda onu bulması gerekiyor. Bugün bu oda gerçekten çok korkunç. Sizi bir kısaca gezdireyim Okaner'den önce. Her tarafta gördüğünüz gibi örümcek ağları var. Örümcek ağı değil gerçekte ama örümcek ağı gibi böyle bir ente- enteresan bir şey. Ayaklar var. Gördüğünüz gibi korkunç maskeler var. Başka sürprizler var. Şu şekilde Okaner'in korkabileceği. Ve hemen size akvaryumları göstereyim. Evet, ilk akvaryumun içerisinde bir kelle var. Gördüğünüz gibi gayet korkunç gözüküyor. Ve kellenin de arkasında burasında bir anahtar var. Bakalım Okaner anahtarı bulabilecek mi? Ve gerçekten kelle çok kötü kokuyor şu anda. Devam ediyorum. İkinci akvaryumda burada bir oyun hamurları var. Bir tane değil, birden fazla oyun hamuru var. Bakalım oyun hamurunun oyun hamuru olduğunu Okaner anlayacak mı? Burada tanıdık başka bir sima var. Gördüğünüz korkunç bir karakter. Ve son akvaryumda da bir oyuncak böcek var. Bakalım Okaner oyuncak böceğin ne olduğunu anlayabilecek mi diyelim. Ve Okaner'i yavaştan çağıralım. Okaner hoş geldin karanlık odaya. Zifiri karanlığa hoş geldin.
Ah, hoş bulduk.
Evet, ellerin bağlı. Toplam üç tane akvaryum var.
Evet.
Hepsinin içerisinde ne olduğunu bulman lazım.
Üç akvaryum.
Ben sana evet hayır diyeceğim zaten. Bir tanesi içerisinde de bu anahtar var ama bunu bulsan da bulmasan da hepsini söylemen gerekiyor.
Hı hı. Ne olduklarını mı?
Odadan çıkabilmen için. Evet, ben sana evet hayır diyeceğim zaten.
Ha, tamam.
Önce bir Arif yerini alsın. Ben Zifiri karanlığa şu an geçiyorum. Evet, Arif yerini alsın. Hazır olunca ben sana söyleyeceğim. Hazır mısın Okaner?
Hazırım ya. Çok gergin ve hazırım.
Hadi başla.
<laughs> Bu, bu kadar mı? Böyle bak bak nasıl kendime şey yapmaya çalışıyorum. Neden ona? Ah! Abi özür dilerim. Abi bir şey gör. Bu ne be? Ay ay bu ne be? Yapış yapış. Ay çok kötü. Abi bu nedir bu? A mı bu? Ne bu? Allah kahretsin. Lan! Yapmayın! Bir de ritmik yapıyor. Kesin Fırat yapıyor bunu. Abi bu nedir ya? Üf. Ay. Allah kahretmesin.
Abi <laughs> neler oluyordu acaba? Heh, bu ne? Aha, bir akvaryum. Vallahi buldum. Of. Abi kulağıma takıldı lanet. Abi ay. Ay bu ne? Bu ne? Sert bir şey. Ay sertli ıslaklı falan. Abi bu nedir ya? Oo, çok kötü kokuyor. Tüy mü bir şeyler var bunda. Abi bu ne? Bir kısmı yumuşak bir kısmı sert falan. Ha ana bu ne? Vallahi anahtarı buldum. Bu anahtar. Bu ne abi? Et mi bu?
Detay ver.
Iy, çok kötü. Abi bu kemikli bir et mi bu?
Detay. Kelle doğru.
Şimdi diğer şeyleri de arayacağız değil mi? Bir dakika, bu buradaysa. Ha, burada duvar var. Ah. Kollarımı çözemiyorum değil mi şu an?
Hayır.
Bu ne? Ya bu ağlar çok fena ya. Bu ne? Koltuk. Aha bir akvaryum daha var. Ay bu ne be? Allah! Lan! Var ya ağzını... Lan! Git oradan! Belli etmediniz şunu ya. Bu nedir ya? Lan! <laughs> Ya Allah Allah ya. Bu ne abi böyle ya? Bir yumuşaklı bir şey bu. Bir dakika ya. Abi. Bu oyun hamuru ya.
Evet, devam et.
Bunun kokusundan kestim. Ulan şurada biri var ama onu var ya. Bu ne be? Bu ne? Bu ne lan? Bir şey sallanıyor. Allah belanı versin. O ne ya? Iiii, ıslak ıslak bir de.
Abi nasıl strese soktunuz beni ya. Allah Allah. Ah diğerini de buldum. Vallahi buldum. Kurtuldum sizden inşallah. Şşş, bu ne ya? Abuk subuk bir şey <laughs> abi gidip bir de gıdıklıyorsunuz insanı. Neydi abi bu? Bu ne abi? Bu da pis bir şey. Ne bu? Ah! O nedir ya? Bu ne <laughs> abi? Bu ne? Nedir bu ya? Bu ne abi? Bu plastik bir oyuncak mı bu?
Detay ver.
Böcek gibi bir şey mi?
O kadarcığım geçmiş olsun. <laughs> Terledin gerçekten ya. Evet arkadaşlar, biz Zifiri Karanlığın sonunda iyi yarıştın. Ellerini çözebilirsin artık.
Abi neler oluyor ya?
Ellerini çözebilirsin. Nasıl geçti Okaner? Terlemen dışında.
Ya ben böyle sinire kesiyorum. Fark etmişsinizdir yani. Ve her şeye vurasım geldi.
Ama çok iyi yarıştın.
Bir iki birine zaten bir şeyler yaptım.
Çok iyi yarıştın bence Okaner.
Teşekkür ederim.
Arkadaşlar biz Zifiri Karanlığın sonuna geldik.
Vallahi çözdüm.
Bir sonrakinde artık görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Bu neymiş ya? Hamam böceğiymiş, Allah kahretsin.